Şimdiden arkadaşlar. Biz 16 Haziran'da başlayacak olan ligimizin canlı yayınları için YouTube'un şartlarını yerine getirmek adına ve en azından canlı yayınımızın daha iyi şartlarda olabilmesi açısından deneme yayınları yapıyoruz. Biz de bayramımızı Fehmi Mert Girmeç ve güzel ailesiyle Merve Hanım ve çocuklarıyla beraber kutluyoruz. Eşim Vildan, kızımız Sare. Zaten kanal abonelerimiz Sare'yi çok yakından tanıyorlar. Evet Mert, Göçek senin zaten yabancı olmadığın bir yer. Daha önceden futbolda oynadın. Neler düşünüyorsun? Hem Göçek özlemişsindir.
Abi şimdi özellikle beni bu tatile davet ettiğin için çok teşekkür ederim. Tekrardan Göcek tarafına gelmek. Burada biliyorsun futbolda oynadık. Ortaca'da çok güzel sezon geçirdik.
Evet.
Ortaca halkı, buranın halkı çok oldukça sıcakkanlılar. Sen de o sıcakkanlılığınla buraya bizi çektin, bizi çağırdın. Çok teşekkür ediyorum.
Vallahi Mert bize tatilin şartlarını anlatınca uygun maddi yönden olanakları iyi olunca biz de <laughs> dayanamadık geldik.
Senin ligin vazgeçilmez oldu abi.
Yani 2500 liralık tekne varken 1250 lira tekneye geldik. Cesur yürek.
Her yerde varız abi. Ünal abimiz sağ olsun. Yardımcı oldu bu konuda.
Aynen, teşekkür ediyoruz Ünal abiye de.
Bizi gördüğü gibi 2500 liradan 1250 liraya düşürdü.
Tabii bunu izleyen arkadaşlar buraya gelip 1250 lira olsun diye uğraşmayın.
Her şey dahil. Lig ama şöyle bir artıları olur abi. Lig Bursa ailesine özel olarak 1250 lira ben yaptırıyorum.
Arkadaşlar duydunuz. Lig Bursa Elit Lig
Haziran ayı boyunca.
kanal abonelerine özellikle iletiyoruz. Göçek Limanı'ndan Cesur Yürek teknesinde gezi yapmak istiyorsanız hem tekneyi incelemek açısından Google'dan araştırabilirsiniz. YouTube'da videoları da var. Akabinde Mert arkadaşımız yardımcı olacak. 1250 lira abonelerine özel Haziran ayı boyunca.
Lig Bursa Fehmi Mert yönlendirdi dedikleri anda onu konuşuyorum ben de şimdi. Bizzat Kubilay abi senin için böyle bir konuda da yardımcı olalım abi arkadaşlara.
Evet arkadaşlar. Evet.
Gelen var, gelemeyen var. Gelemeyenlere de yol masrafı olarak da sen katlanırsan iyi olur abi.
Peki Mert, çadır kampı için ne düşünüyorsun?
Abi çadır kampı gerçekten hayatımda ilk defa yaptım. Hep yapmak isteyip de cesaret edemediğim bir şeydi.
Evet.
Ben çok uzun süre değil, daha bir gündür çadır kampı yapıyoruz ama gerçekten bir curcuna olur diye düşünüyordum. Öyle bir şey kesinlikle yok.
Arkadaşlar dün de
Seninle çadırlarımın yan yana olması beni korkutuyordu.
evet.
Neyse ki ilk geceyi kazasız belasız atlattık. O da güzel.
Dün de Mert çadırı kapatırken fermuarı bozdu.
Fermuar bozuldu.
Akşam rahat bir saat fermuarı yapmak için uğraşan ekip burada.
<laughs> Evet. Ama güzeldi, keyifliydi bence ya.
Güzel, bunlar çadır, yani çadır kampının olmazsa olmazları, uğraşacağız.
Evet.
Zaten uğraşmak istemeseydik, bir şeylerden kaçsaydık otele giderdik.
Ama bunun da zevki ayrı işte. Yani ben bir de Katrancı Tabiat Parkı kamp alanı beğendim.
Bunun zevki ayrı, evet.
Temiz.
Çok güzel. Orayı da öneririz. Orayı da öneririz abi.
Olanakları değil. Gelmek isteyen arkadaşlar buraya gelebilir. Hatta biz Mert'le beraber bugün size gerekiyorsa veyahut da yarın Katrancı Tabiat Parkı'nın videosunu da çekeriz.
Onunla yardımcı oluruz. Şu konuda yardımcı olur. Konum atarız.
<laughs> İyi arkadaşlar.
Diğer türlü yardımcı olabileceğimiz bir şey yok arkadaşlar.
Evet, şimdi Girmeç ailesinin gururu iftiharı, iki tane çocuğun annesi. Hatta Mert'i de sayarsak 3 diyelim. Merveciğim, önce çadır kampıyla alakalı düşüncelerin nedir? Nasıl geçiyor?
Abi çok güzel geçiyor vallahi, çok harika yani.
Biraz yorucu ama iki tane çocukla da olsa.
Evet.
Ama işte onun da zevki ayrı.
Evet.
Yalnız gezeceğimiz kadar gezdik zaten. Şimdi çocuklarla artık değil mi? Bir en azından tecrübe ediyoruz.
Çok eğlenceli. Herkese tavsiye ediyorum yani.
Aynen. Vildancığım, sen zaten çadır kampına endekslisin. Biliyorsun çadır kampını.
Yani
Sen neler söylemek istersin?
2025 yılında malum bu otel fiyatlarının artışından dolayı bu yıl kamp yapmaya karar verdik. Ve araştırmalarımız içerisinde Fethiye'nin Katrancı plajındaki devlet kampının çok temiz, çok düzenli olduğunu duyduk ve geldik. Gerçekten de öyle. Size de mutlaka tavsiye ediyorum. Bulaşıkhanesi, yemekhanesi, ayrıyeten de lavaboları çok temiz. Siz de çadır kampı yapabilirsiniz. Ayrıyeten de bütün eşyalarınızı güvenli bir şekilde bırakabiliyorsunuz. Gün içinde de turlara ya da buranın merkez ilçesindeki olan yerleri ziyaret edebilirsiniz.
şimdi Vildan abla sözünü kesiyorum. Katrancı Koyun'un reklamını yapıyormuşuz gibi oldu birazcık. Yani biraz da Lig Bursa hakkında biraz bir şeyler söyleyebilirsen abla iyi olur.
Lig Bursa 16 Haziran'da dop dolu başlıyor.
Evet.
20 tane takımımız mevcut şu anda. Bu takım sayısının artmasını bekliyoruz.
Yavaş yavaş.
Katılımcı olun, bol bol izleyin, beğenin. Çok teşekkür ediyoruz.
Beğeniye beğeni var arkadaşlar. Evet Kubilay Bey. Merhabalar.
Merhaba.
Şimdi sıra sizde. Siz anlatın. Duygu ve düşüncenizi. Fehmi Mert'le tatil yapmak nasıl bir duygu?
Vallahi şimdi Mert'ten önce şöyle söyleyeyim. Biz normalde otel organizasyonu yapacaktık ama eşim çok istedi çadır kampını yapalım bu sene özellikle. Çadır kampında da Mert arkadaşım estağfurullah.
Peki hemen sözünüzü kesiyorum Kubilay Bey. Çadır kampı eşiniz istediği için Decathlon'a gidip en büyük çadırı alıp bir de onu modifiyeye verip bir ev parası harcadınız, doğru mu?
<laughs> Bir parası değil tabii ki. Arkadaşlar çadır Decathlon'dan 4+1 Black Trash aldık. Memnunuz. Kurumasıyla alakalı bayağı bir sıkıntı yaşadık.
Ama modifiye yaptırdık. Bilder Hanım neydi? Çadır modifiyesini yapan arkadaşın ismi Tuncay'dı galiba. <clears throat> Modifiye çadır Tuncay Bey İstanbul'a gönderdik.
Şu alta böyle reklamlar yazmam lazım bu arada.
6 ay yazarız abi onu da.
Ceza yemeyelim.
6 ay kadar bekledik ama Tuncay Bey'in ellerine sağlık. Gerçekten çok memnun kaldık. Çadır kampı içinde ilk gün deneyimimiz oldu. Memnunuz, rahatız. Bugün de az önce açıklamalarda zaten vardı. Güzel Cesur Yürek teknemizle şu anda açıldık Göcek Limanı'ndan. Güzel geçeceğine inanıyoruz. Teşekkür ediyoruz. Canlı yayın yaptık. Hakkınızı helal edin. İyi bayramlar.
Bay bay yaparız. Güzel yeri.